Boncuklara ihtiyacım var. Bu inciler sanırım en küçük boy inciler. Aynı renk yazma ipinizle hemen boncuklarımızı takıyoruz ilk başta ve modelimize başlıyoruz. Ben zürafa yaptım. İsterseniz tığ battı yapabilirsiniz. Eşarbınızın, yazmanızın kenarını ilk önce zürafa alıyoruz ya da tığ battı yapıyoruz. Daha sonrasında hemen modelimize başlayalım arkadaşlar. Burada söylemek istediğim model aslında çok kolay bir model. Yalnız tersten yapılıyor model. Bunun için de bazı arkadaşlarımız modeli çıkartamamışlar. Solak biri mi ördü, nasıl örüldü diye. Şimdi ben modeli göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burası zürafamın ters kısmı. Yani yazmanızın normal tığ battısını yapıyorsunuz. Daha sonra hemen ters tarafından işimize başlıyoruz. İpimi bağlıyorum. Buraya 5 tane zincir çekiyorum. Bunu sadece yukarıya çıkmak için yapıyorum. Ve ilk başını başlarken yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra bir örümcek çekiyorum. Yaklaşık şu kadar. Örümceğimi içinden geçiyorum ve burada duran tek ipimi alıyorum. Normal örümcek arkadaşlar. Ve iki tane zürafa atlayıp üçüncü zürafama batıyorum. Şimdi düz tarafındayız. Düz tarafını çevirdim. Buradaki örümceğimin bu defa iki tane ipini alıyorum. Bir tane ipi aşağıda kalıyor. Bu iki ipine 1, 2, 5 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra hemen ters tarafına yine dönüyorum. Burası yazmamın ters tarafı ve yine buraya aynı şekilde örümcek yapıyorum. Zincir çekmedim, hiçbir şey yapmadan tekrar örümceğimizi yapıyoruz. Tek olan ipini alıyorum. İki tane zürafa bırakıp üçüncü zürafaya batıyorum. Ve yine yazmamın düz tarafını çevirdim. Düz tarafına buradaki iki tane örümceğimin ipine sık iğneler yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bir püf noktası daha göstermek istiyorum. Bu da şu şekilde. Bakın düz tarafında sola doğru gidiyoruz. Burada şu şekilde örümceğimizi yapıp daha sonra tığımızdan çıkartıp üçüncü yere bağlayıp tekrar yukarıya sık iğne ile geçebiliriz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Hangisi kolayınıza giderse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüntü olarak her ikisi de aynı. Şimdi yazmamızı genelde sağdan başlarız. Sola doğru gideriz. Burada tam tersine taban kısmı soldan başlayıp sağa doğru gidiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Şimdi yeniden aynı şekilde örümceğimi yapıyorum. İki tane bırakıp üçüncüye ipimi alıyorum. Ve buradaki örümceğimin içine yeniden 1, 2, 3, 4, 5. Açıkçası bu şekilde benim daha da kolayıma gitti. Sürekli çevirmektense daha kolay geldi. Dediğim gibi size kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Hem çok kibar hem güzel bir model arkadaşlar. Tek renk yazmalarda özellikle. Böyle hemen başlayıp bitireceğiniz bir model. Bir hediye düşünüyorsanız hemen başlayıp bitireceğiniz kolay bir model. 3, 4, 5. Aynı şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi tek farkı soldan sağa doğru gitmemiz burada arkadaşlar. Birkaç tane daha yapayım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi üst kısımlarını yapmaya başlayalım. Üst kısmı için tekrar sağdan sola doğru devam edeceğiz arkadaşlar. Ve incilerini yapmaya başlayacağız. Bunun için de hemen buraya 1, 2, 3 tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi üst kısmına geçtik. Yani taban kısmını 4 kenarı da dolaştıktan sonra yazmamızın hemen üst kısmına dönüyoruz. Burada üst kısmında da boncuklarımızı yerleştirip devam edeceğiz. Şimdi bir tane boncuk alıyorum. Bu şekilde ipimle sıkılıyorum. Şimdi boncuğum arka tarafta, şu şekilde batıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne. Yine boncuğumuzu yaklaştırdık. Bir sonrakine geçiyorum. Geçiş yaparken hiçbir şey yapmadan yine direkt bu şekilde alıyorum. 1, 2. Bu aralıklarınız arkadaşlar kaç tane sığıyorsa 3 ya da 4. Benim 4 sık iğne oldu. Hemen tek boncuğumuzu aldık. Şu şekilde sabitledik. Daha sonra tekrar 4 tane sık iğne yapacağım. Düz sık iğne bunlar da gördüğünüz gibi. Ve hemen diğerine geçeceğim. 1, 2, 3, 4. Hemen bir tane daha boncuk alıyorum. Burada sıkıştırıyorum. Gördüğünüz gibi içine batıp hemen diğer taraftaki sık iğnemi de yapıyorum. 4 sık iğne olarak. 1, 2, 3, 4. Hemen boncuğumuzu aldık. Şöyle ipimiz de gelmiş. Ve kalan kısmına da batıyorum. Burada boncuklarımızı güzel sıkıştırmamız önemli arkadaşlar. Eğer güzel sıkıştırmazsak böyle kötü durabilir. Çok güzel durmaz. Güzelce sıkıştırmanızı öneriyorum. Ve son kez gösteriyorum. 1, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, modelim bu kadardı. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.